Kirli ve de çıkması zor olan en inatçı lekeleri bile sadece bir adet bulaşık tabletiyle çıkarabileceğinizi biliyor muydunuz? Bu uygulamadan sonra artık koltuk silmeleriniz kabusunuz olmaktan çıkacak. En inatçı lekeleri bile ilk uygulamada tamamıyla yok edecek bu denenmiş yöntemi mutlaka sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Ben kendimde denedim, çok memnun kaldım ve de sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sonucundan sizler de çok memnun kalır, sevdiklerinizle, ailenizle paylaşırsınız. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Yapım aşamalarına geçerken öncelikle deterjanımızı hazırlayacağız. Sıcak suya ihtiyacım var ve içerisine bir adet bulaşık makinesi deterjanımızı atıyoruz. Şöyle bir karıştırma yapalım. İyice erimesini sağlıyoruz. Tamamen sıcak suyun içerisinde çözündükten sonra koltuklarımızı temizlemek için hazırdır demektir. Ve şimdi tamamen çözündü. Hemen şöyle bir bez yardımı ile kirli bölgemizi şöyle hemen bezimizi suyumuza şimdi kirli bölgemizi şöyle bezimize şöyle siliyoruz. Bir kez daha suya batıralım. Şimdi size çıkan suyumun rengini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, silme işlemimizi tamamladık. Şimdi biraz kurumasını bekleyelim. Son halini sizlere tekrardan göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi koltuğumuz birkaç saatin sonrasında kuruma sağladı. Size şöyle göstereyim. Az önceki lekeden eser yok. Sizler de evinizde bu yöntemi mutlaka deneyin. Kirli koltuklarınız, yağlı koltuklarınız var ise bu yöntemi muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Son olarak da arkadaşlar sildiğim kısmı ve de silmediğim kısımdaki farkı size göstererek videomu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.